Moruk, biz çocukken o zamanlar Koca Mustafa Paşa'da oturuyoruz. Bir markete dadanmıştık. Normalde işte paramızın yetmeyeceği böyle King Top, Kinder falan gibi <laughs> ürünler böyle kemerimizle göbeğimiz arasına sıkıştırır. Astronot gibi böyle şişik bir <laughs> göbekle çıkardık, tamam mı? Abi bir yaptık, iki yaptık. Artık en sonunda adamlar uyanmış, kameradan seyretmişler amına koyayım. Bir gün yine çıkıyoruz. Benim buralar dolu tabii. Omzuma bir el kondu böyle. Bir baktım kelli felli bir adam, hassiktir dedim. Önüme döndüm. Beraber hırsızlık yaptığım arkadaşım Hasan karşı sokağa geçmiş. Şimdi o Kürt olduğu için onun Spider-Man gibi tehlikeye karşı önceden uyaran sistemleri var. Öyle evrimleşmiş. Ben Bolulu bir çocuğum böyle ha diye yakalandım. Babamı çağırdı adam. Tamam mı? Babam bir mahcup oldu. Bir mahcup oldu. Çok üzüldüm. Ve babam beni marketten bizim eve kadar aralıksız dövdü. Özellikle mahallede yavaşladı. Yavaş yürüye yürüye dövdü bizim mahallede arkadaşlarımın önünde. Babamdan yediğim ilk ve son dayaktı. Ve o günden sonra çok uzun süre markete girdiğimde ellerim cebimde dolaştım hep. Bakın bir şey yapmıyorum. Ellerim cebimde. Hırsızlık yapamam. <laughs> Vallahi 20 yaşıma kadar falan ben ellerim cebimde dolaştım marketlerde. Çıkaramadım ellerimi. Ya ben bu hayatta birçok boku yapabilirim. Manyağım belli olmaz ama hırsızlık siksen yapmam. <laughs> Çok iyi alındı dersi.